İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Zorlu 90 saniye başladı. Kalesinde devleşti. Çok hızlı bir gol. Yerden gol arıyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Allah'ım bu nasıl savunma? Bu gole şapka çıkar. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İşte bu kadar. Yerden bir şut. Gol! Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Farkı kapatmak imkansız değil. Maç tekrar başladı. Kafasını büyüttü. Üstten gol peşinde. Bunu da kurtardı. Fileleri havalandırdı. Maç basket maçına döndü. Arda arda gol. Gol geldi. Gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Allah'ım gol. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Bu kez kafayla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Alta doğru vurdu. Ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Maçta yavaş yavaş sonuna top ağlarla buluştu. Hakem yaptı sandık. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Sihirbaz topu kaybetti. Ayak hareketleriyle rakibini top ağlarda ve gol. Süper güçler hala var. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Kafa topu 2'de zorlanacak. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru iyi kurtardı. Top adeta paylaşılamıyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Topu kafasında sekti. İşte bu kadar. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu. Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Ve yine rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Güzel şut. Bu golü adeta çok zevkli bir maç oluyor. Kafa vuruşu geldi. Top direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yine alttan topu 90'a astı. Ve top ağlarda.
Yerden yuvarladı. Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Topa vuracak mı? Vurmayacak. Vurdu ve gol. İyi vurursa gol olur. Ve son fileleri havalandırdı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti. Gol! Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Güzel bir kafa vuruşu. Direkten döndü. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçta son düzlüğe girildi. Top adeta paylaşılamıyor. Süper güçler hala var. Kafasıyla vurdu. Harika kurtardı. Bir kafa ve gol. Top büyüdü. Ceza sahasına doğru. Kafa vuruşu geldi. Kalesi her yer top. Maçta son 10 saniye. Gol mü? Hayır. Hayır direkten. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta son anlar. Maç sona erdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Oyuncu zıplarken ilk gol çok hızlı geldi. Güzel çıkardı. Golü üstten arıyor. Fileleri havalandırdı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve top ağlarda. Şansını üst taraftan deniyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Direkt geçit vermiyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafasıyla vurdu. Havadan vuruş. Mükemmel bir gol. Süper güçler hala aman Allah'ım gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Süper güçler hala var. Hala işte bu kadar. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol, gol, gol. Direk. Maçı yarıladık. Yerden gol arıyor. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Topu sektirerek atak gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Fark açmıyor ve top ağlarda.
Maçta son düzlüğe girildi. Ceza sahasına doğru. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu nasıl zıplamak? Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanır? Örümcek ağlarını temizledi. Yerden gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Alttan gol amaçlıyor. Şimdi son 10 saniye. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Gözler artık hakemde. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Ve maç bitti. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Hakem düdüğünü çaldı. Maç golle başladı. Yerden bir şut. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Kafayla şut çıkardı. Yerden sert vuruş. Mükemmel bir gol. Kalesini gole kapadı. Direkten döndü. Şansını üst taraf. İşte gol. İşte gol. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Gol geldi. Gol geldi. Havadan vuruş. Maç çok hareketli. Ağları deldi. Çekişme had safhada. Oradan golü var. Topu havada tuttu. Kafasıyla vurdu. Sürekli 90'ı gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direkten sektirdi. Golü engelledi. Top kötü yere gitti. Direkt geçit vermiyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Topu kendi direğine çarptırıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları oyun kaldığı yerden devam ediyor. Çok fazla savunmada kalıyor. Golü üstten arıyor. Süper bir gol. İşte gol. İşte gol. Büyük kafa kullan. Gol, gol, top file. Ters yön kullanıldı. Neler oluyor öyle? TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Büyük kafa süper gücü ters yön gol getirdi. Buzlama süper gücü geldi. Gol. Rakibin büyük çift gol. Çok iyi zamanda küçük kale geldi. Maçta son düzlüğe girdi. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Vakit geçiriyor. Uyarı geliyor. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Top çift gol kullanıldı. Maç çok heyecanlı gidiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım, gole bakın. İşte son düdük. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki ilk gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Şansını kafayla denedi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Yerden gol arıyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. O nasıl bir şut? Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.